Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? İnanın ben de bilmiyorum. Yani öyle video çıkaracağız. Çıkaracağız pardon. Yine konuşamadım. X kolay. Yo. Ben bu ay yani nasıl desem ilk dönem teşekkür almayı planlıyorum. Çok çalışamadım yani.
Tabii efendim.
Orada kanalımdaki ilk video, bence abone olun yani kanalıma, güzel. Bence güzel içerikler çıkaracağım yani. Bence abone olun. Direkt arkadaşımızı kıralım. Bu adam nerede lan? Oğlum nerede lan bu adam? Ay geliyor. Hoş geliyor. Kanka ne yaptın? Kanka pingim falan bayağı bir yüksek bu arada arkadaşım da. Neyse. Bir şey demek istemiyorum. Sonra kötü anlaşılacağız. Linç falan yiyeceğiz. Hiç gerek yok. Şöyle direkt turkuazı da eleyelim arkadaşlar. Aa direkt yanlışlıkla eledim lan turkuazı. Aga be. Gri de ölmüş bu arada. Sarıyla biz kalmışız. Gel. Direkt kıracağım. Oha. O bizi çekmiş. Hacı bu ne? Hacı adam obzi çekmiş. Şimdi ben bu arkadaşı nasıl elerim? Direkt şöyle kafasına atlarım şöyle. Yok. Neyse bu arada arkadaşlar adam kanserdi yani. Ben de çıktım direkt, hiç uğraşamadım. Yani sakin kalmak istiyorum arkadaşlar. Sinirlerimi bozmak istemiyorum. Daha ilk videomuz yani. İlk videodan sinirleri bozulursa kötü olur. Daha bu videonun editlemesi falan var yani, kaliteli video falan çıkartıyorum.
Ya karı sen konuşma.
Burada bir like atsanız güzel olur yani. Karşıda kim varmış? Hemen gidelim. Geldik. Elmamızı yedik. Daldık. Kırdık. Eledik. Yani Bedwars böyle gidiyor arkadaşlar. Yani şu an yaptığım bildiğiniz Bedwars'ın girişi yani.
Bir küfür ederim. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Başka bir şey değil. Neyse. Gidelim hemen. Bu arada arkadaşlar bakın size ASMR yapacağım.
Oha lan, eledim direkt. Biraz kötüymüş arkadaş.
Allah Allah ya.
Şimdi bana sövmesin de. Oynayacak o zaman direkt yatağını kıralım. Aşağıya da düşerse güzel olur. Aha, düşürdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oha ya.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Diyorum. Neyse, 3. parttayız arkadaşlar şimdi. Bir parti çekip gideceğiz. Yine bu kanser map geldi. Ben bu map'i çok sevmiyorum. Yani neredeyse hiç sevmiyorum. Bu map'te genellikle insanlar pusarak oynuyor arkadaşlar. Yani base'inde bekleyerek oynuyorlar.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya. Bir sus.
Hayır. Kesilir. Şöyle atalım hemen aşağıya arkadaşımızı. Bunu da şöyle koyalım. Of of, dokunamadı. Ay. Of arkadaşlar, jitter. Oy. Ay arkadaşlar, gördünüz mü?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Arkadaşlar oyuna giriyorum ve bana kanser diyorsunuz. Cidden mi ya? Abi şuna bir bak ya. Ama bir de daha ilk videomuz, daha bu videoyu atmadan bile önce gelip bana burada hile diyorsunuz kanka, cidden mi ya? <clears throat> Cidden bu kadar düştünüz kanka. Neyse.
Ağlama hadi oyna.
<coughs> Geliyorum.
Adam öldü amına koyayım.
Hayır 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 hayır. Hile bu, hile.
Abi nasıl? Görüşürüz kanka. <sighs> Şurada kim varmış? Hemen onlara gidelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atar mısınız? O zaman hepinizi çok seviyorum. Bay bay.